Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte diferansiyel denklemler derslerine başlıyoruz. Şimdi böyle bir not hazırladım. Notlar yazdım. Hani daha çok bir şey yazmadım. Başlangıç olarak yazdım da hani kendimce şurada şöyle bir kitap var. Diferansiyel Denklemler. Mehmet Naci Özer ve Dursun Eser'in bir kitabı var. Buradan işte nasıl diyeyim, şablon olarak bunları aldım. İşte tanımlar falan, bunları kısa kısa dediğim gibi kendimce, kendi anlayacağım şekilde kısalttım, yazdım. Hem kendim buradan diferansiyel denklem notlarımı tutacağım, yükleyeceğim. Hem de belki sizler de faydalanırsınız. Buraya da Fatih kalemi açtık. Akıllı tahtalardaki gibi. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Zaten dediğim gibi çok bir şey anlatmayacağım. Hemen başlangıç seviyesi. Şimdi zaten az buçuk biliyorsunuzdur bunları. Tanım 1 diyor bak. Bir denklemde bir değişkene göre türev varsa bu değişkene bağımsız değişken, türeve de bağımlı değişken denir. Yani işte bir x'li bir fonksiyonumuz var ve y fonksiyonumuz var bir tane. Şöyle gösterelim onu. Y dediğimiz şey x'in bir fonksiyonu. X'in bir, ya da böyle göstermeyelim, hani f girmesin işin içine. Şöyle gösterelim kısaca. Y eşittir. Yani şu denklem y x. Yani y dediğimiz şey x'in bir fonksiyonu. Bu x bir bağımsız değişken, y de bağımlı değişken. Bunun ne olduğunu zaten biliyorsunuz. X verdiğimiz x değerlerine göre y değerimiz değişiyor. X'e bağımlı. X de bağımsız bir değişken. İstediğimiz değeri verebiliyoruz. Tanım 1.2 diyor. Bir ya da daha fazla değişkenin türevlerini içerisinde barındıran denkleme diferansiyel denklem denir. Yani bir denklemim var. Mesela burada bir örnek yazdım. Y'nin bir türevi var. Bakın y'nin x'e göre türevi artı y'nin karesi eksi 3x sıfırmış. Bakın y var, ya x var, y'nin türevi var. Şey olması, yani y ve x olmasına gerek yok da türevi var. Türev içermesi gerekiyor. Mesela dalga denklemi. Del kare u bölü del t kare eşittir. Şimdi burada rezil olmayalım. Galiba c kare buradaydı. Hani bir yerde c kare var da hangi tarafta hatırlamıyorum. Del kare u bölü del x kare. Bakın u fonksiyonu çok değişkenli bir fonksiyon. T'ye ve x'e bağlı. Konuma ve zamana bağlı. Şimdi böyle bir denklemimiz var. U'nun zamana göre türevini içeriyor ve U'nun konuma göre türevini içeriyor. Türev var. Bu bir diferansiyel denklem. Veyahut da y'nin türevi eşittir 0. Bu da bir diferansiyel denklem. Çünkü bir türev içeriyor. Bu şekilde tanımlıyoruz. Biz diferansiyel denklem nedir?
Tanım 1.3 diyor. Bir diferansiyel denklemde tek bir bağımsız değişken varsa bu denkleme adi diferansiyel denklem denir. Tek bir bağımsız değişken x, t, sadece bir tanesi. Mesela bakın bu şunu silelim. Bu bir adi diferansiyel denklemdir. Çünkü x var. X var. Y dediğimiz şey x'in bir fonksiyonu. Yani bu denklem sadece x'e bağlı bir denklem. O yüzden bu bir adi diferansiyel denklem. Ama bu dalga denklemi x'e bağlı ve t'ye de bağlı. Yani hem x'e hem t'ye iki tane bağımsız değişken var. Bu adi diferansiyel denklem değil. Bu üst şeyden çok bilinmeyenli bir diferansiyel denklem. Bu da bu şekilde geçiyor. Yani adi diferansiyel denklem, basit diferansiyel denklem, tek değişkenli. Basit bir konu, basit bir tanım. Şimdi şuna geçelim. Tanım 1.4 diyor bir de. Bir diferansiyel denklemde bulunan en yüksek mertebeden türevin, bakın burası önemli, en yüksek mertebeden türevin mertebesine diferansiyel denklemin mertebesi denir. En yüksek mertebeli türevin üssüne de o denklemin derecesi denir. Derece dediğimiz şey yani klasik bir polinomla aynı. Polinomda nedir? Derece en yüksek üstür. Bakın bu da aynı. En yüksek üs derece oluyor. Ama türevin en yüksek türev mertebesi diferansiyel denklemin mertebesi oluyor. Mesela bir örnek. S fonksiyonumuz t'ye bağlı. Yani burada S dediğimiz şey t'ye bağlı bir fonksiyon. S'nin ikinci türevi var. Artı t çarpı s'nin türevinin karesi var. Artı s eşittir 0 şeklinde verilmiş diferansiyel denklemimiz. Şimdi s'nin ikinci türevi var. En yüksek mertebeden türevin mertebesi. Birinci türev var, ikinci türev var. En yüksek türev ne? İkinci türev. O zaman bu diferansiyel denklemin mertebesi 2. Tamam? En yüksek türevin yani kaçıncı türev oldu? En yüksek türev. En yüksek türevin de üssü. Yani en yüksek üs değil, bakın dikkat. En yüksek üs değil. En yüksek mertebeli türevin üstündeki sayı. En yüksek mertebeli türev neydi? S'nin ikinci türeviydi. Üstünde ne var? 3 var. O zaman derecede 3. Tamam? Bu şekilde gösteriyoruz. Mesela bu denklemimize bakalım. Bu ilk örneğimize. Y'nin birinci türevi var. Başka yok. Y var, X var. Başka türev yok. En yüksek mertebeli türev ne? Birinci türev. O zaman mertebesi 1. Peki y'nin türevinin üstünde ne var? 1 var. Derecesi de 1 o zaman. Bu bakın çok basit bir diferansiyel denklem. Tanımları anladığınızı varsayıyorum. Kısaca anlat. Dediğim gibi zaten bu tanımlar aslında biraz daha uzun da ben hani kısa kısa yani kendi anladığım gibi yazdım. Siz de anlarsınız zaten. Şimdi iki tane de böyle yol var kitapta. Dediğim gibi kitabı şablon olarak kullandım. Birinci bölümde bunlarla bitiyor.
Şimdi çözümlerde keyfi sabitlerin yok edilmesi ve sınır değer problemleri var. Sınır değer problemlerini biliyorsunuzdur zaten. Şimdi keyfi sabitlerin yok edilmesi derken bak bir denklem vermiş. Bu eğri ailesinin her noktasındaki teğetinin eğimini, yani türevlerini C'den bağımsız olarak bulunuz. C'yi istemiyorum. Denklemde C olmayacak. Yani bir diferansiyel denklem, bir türev denklemi bulacağım. Çünkü teğetin eğimini soruyor. Teğetlerin eğimi ne demektir? Türev demektir. Teğetin eğimini C'den bağımsız bir şekilde bulmamızı istiyor. Şimdi ben normalde bunun türevini alsaydım. Y'nin türevi eşittir. Üstün türevi gelecekti şuradan. E üssü yani. Üstün türevi E üssü 2x'in türevi. Zaten E üssü 2x. Sadece üstün bir kere türevini alacaktım. Başa bir 2 gelecekti. Çünkü üstte 2x var. Türevi 2. C var. Ve E üssü 2x aynen kalıyor. Artı x karenin türevi ne olacaktı? 2x olacaktı. Bakın bu normal türev ifadem. Bir sıkıntı yok. Ama C'den bağımsız olmasını istiyor. C'yi istemiyorum ben. O zaman ne yapabilirim? C'yi yalnız bırakabilirim. Yani C'yi yok edebilirim. Şimdi ben bunu bu tarafa atsam. Y eksi 2x, yani y eksi x kare desem. Bu da c çarpı ne kalacak? E üssü 2x kalacak. E üssü 2x'i de karşıya bölü olarak atsam. Ne olacak burası? C eşittir. C yalnız kaldı. Y eksi x kare parantezinde e üssü eksi 2x. Şimdi eğer ben bunu c'nin yerine yazarsam e üssü eksi 2x ile e üssü 2x birbirini götürecek. Çünkü üslerin toplamı 0 olacak. E üssü 0 1 olacak. Şöyle bir şey gelecek yani aslında. Y'nin türevi eşittir. 2 var bir tane. C var. C'yi yazıyorum. Y eksi x kare. E'ler zaten birbirini götürecek. 1 kalacak dedim. Artı 2x var bir de. Y'nin türevi eşittir. 2y eksi 2x kare artı 2x şeklinde. Bakın gördüğünüz gibi içinde c sabitini içermeyen bir diferansiyel denklem bulmuş oldum. C'yi bu şekilde yok ediyoruz. Basit, hemen dilerseniz şu bir tane daha yapalım. Şöyle silelim sayfamızı. Şurayı da büyütsek. Heh. Şurada mesela ne diyebiliriz? Y eşittir 1 artı x çarpı c. Yine c'den bağımsız olarak bulun desin soruda türevleri, yani diferansiyel denklemi. Şimdi bu şuna eşit olacak. C artı cx. Bunun türevi de y türevi eşittir c olacak.
Çünkü c'nin türevi 0, cx'in türevi c. Bu şekilde gelecek. Y'nin türevi direkt c'ye eşit oldu. Ama ben burada c'yi yok etmek istiyorum. O zaman tek başına bırakacağım. Y bölü 1 artı x eşittir c olacak. Eğer 1 artı x karşıya atarsam. Ondan sonra yani şunu söylemiyorum. Yani c burada yerine yazarsam 1 artı x'ler birbirini götürecek. Y eşittir y kalacak. Niye bu kadar takıldım bilmiyorum. O zaman yani burada direkt yerine yazarsam türev denkleminde y'nin türevi eşittir y bölü 1 artı x olacak. Bakın yine c'den bağımsız bir şekilde diferansiyel denklemimi elde etmiş oldum. Tamam, bu da böyle basit bir yöntem. Sabiti yok ediyorsunuz. Tek başına bırakıyorsunuz. Yerine yazıyorsunuz. Sabit yok oluyor. Gayet basit. Şimdi de sınır değer problemi dediğimiz bir şey var. Bunda da integral işin içine giriyor. Bu da şu. Bakın y'nin ikinci türevini 12x olarak vermiş. Ben buradan işte y'yi arıyorum aslında. Y'nin ne olduğunu bulmak istiyorum. Ama ben bunun integralini alırsam integral sabitleri gelecek. O zaman şöyle bir şey yapıyorum. Yani yine integral alacağım ama şimdi ben her iki tarafın integralini aldım. Burada ne gelecek? Y'nin birinci türevi artı c1. Bir integral sabiti gelecek. 12x'in x'e göre integrali ne olacak? 12 x üssü üssünü bir arttırıyoruz. Aşağıya 2 geliyor. 2 ile bu gidiyor. 6x kare şeklinde gelecek. Şimdi ben burada takıldım kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Burada hemen bak vermiş. Y'nin türevi 1 eşittir 3. Y'nin türevinde 1 yazalım. Y'nin türevi 1 ne olacak? 3 artı c1, onu bilmiyorum. Eşittir. Y'nin türevi 1. Ben x yerine 1 koydum. X yerine 1 koyarsam burası 6. C1 ne olacak? 3. Tamam. Güzel. Y'nin türevi artı 3, C1 3'tü. Eşittir 6x kare. Ne yapacağım? Bir integral daha. Çünkü y'yi arıyorum ben. Y'nin türevi var elimde. İntegral aldım. Şöyle dağılıyor integral. Burada artık y kaldı. Artı 3x geldi buraya. Artı başka bir cx sabiti eşittir. Buradan da 6x küp bölü 3'ten burası 2 kalacak. 2x küp gelecek. Yine kaldım, tıkandım. Hop, y1 eşittir 6. Y1 eşittir 6 ise x yerine yine 1 yazdım. Şurası 3. Şurası x yerine 1 yazınca 2. Burada da c2 var. Denklemi yazdım. Şurası 8. 8'i karşıya atarsam c2'yi de eksi 6 olarak buluyorum. Ve artık ben denklemimi şurayı silelim hemen. Onu da çok büyükmüş.
Denklem gitti. Ne sıkıntı yok. Şuradan hemen yaparız. Y artı 3x eksi 6, C2 eksi 6 idi, eşittir 2x küp şeklinde y'yi bulurum. Yani y karşıya atarsam y eşittir 2x küp eksi 3x artı 6 şeklinde 3. dereceden bir polinommuş. Bu şekilde bunu da bulmuş oluyorum. Sınır değerleri, verilen değerleri kullanarak. Ve burada da hazırladığım notların sonuna geldik. Yani daha şimdilik bu kadar yazdım. Daha devam edeceğim. Değişkenin ne olduğunu biliyoruz. Diferansiyel denklem nedir? Türev içeren denklemdir. Adi diferansiyel denklem nedir? Bir tane değişken içeren diferansiyel denklemdir. En yüksek türevin türev kaçıncı türev olduğu türevin denklemin mertebesidir. O en yüksek mertebeli türevin üssü de denklemin derecesidir. C'li yani keyfi sabitleri yalnız bırakarak sabitlerden bağımsız bir diferansiyel denklem elde edebiliyorum. Ve sınır değerleri kullanarak integral yardımıyla yine istediğim fonksiyonu elde edebiliyorum. Bugünlük bunu yaptık. Dediğim gibi daha ileride farklı notlar alacağım. Bu kitaptan ilerleyerek dediğim gibi notlar alacağım. Videolar çekmeye çalışacağım. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi çok basit anlattım. Çok kolay bir şekilde anlattım. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.